Evet sevgili Riot. Şimdi benim hesabım bir yere hacklenmişti. Ben bundan zaten şüphelenmiştim. Size de bildirdiğim zaman e-mail şifrenizi değiştirdiğiniz zaman hiçbir şekilde siz söyleyin, hiçbir şekilde zarar gelmeyeceğini söyledi. Bugün bana böyle bir mesaj geldi birden. Bu kullanıcı adından. Kullanıcı adını, her şeyini görüyorsunuz. Kanka dedi. Dur şimdi Alp misin dedim. Çünkü arkadaşım da değiştirmişti linkini. Pardon, link demişim, ID'sini. Ondan sonra gittik. Bu yok dedi. Ortak çar verecektim. Bunu mu dedim. Ben ilk başta hacklendiğini bildiğim için böyle temkinli davrandım. Yok başka dedi. Anladım. O değil de bunu nasıl hackledik kanka ya dedim. Yem attım, olta attım. Dedi ki iyi bir çar olsun. Hack derken dedi. Bu hesabı oğlum dedim. Yine devam ettim. Hangisi olursa olsun diyor. Senin flank ne oldu diyor. Bu gidiyor hala kendi hesabını soruyor. Kendi hesap alacak. Ayrıca bu suçu da var. Neyse devam edelim. Biz bu hesabı nereden bulmuştuk ya dedim. Hani bulmak için. Mal bir bebeden diyelim. Pardon değil. Kusura bakmayın, dilim sürüşüyor sinirden şu anda. Diyelim değil mi? Değil mi demiştik. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Şu an çok sinirliyim. Yani nasıl yapacağız bilmiyorum. Hatırlamıyorum ya. Adı neydi dedim. Unuttum diyor. Hala çar ver diyor. Skype gelsene dedim. Yeni açtım dedim. Olta atıyorum. Adını öğreneceğim şu an. Yüklü değil diyor. Olsun dedim. Sen ver. Kayıtlı değilim dedi. Bir şey diyeceğim. Bu hesabın sahibi yok mu dedi. Yok. Ki hesabın sahibi benim. Hadi bir çar ver dedi. Tamam. Anladım. Nereden aldık biz bunu dedim. Vereceğim dedim kanka. Söz dedim. Veren çocuk nereliydi? Çocuğun adı bu. Benim hesabımı hackleyen kişi bu. Legend Büyük 32. Yozgatlıymış. Ama çarı kapatmış. Anladım dedim. Çocuğun tam adı ne demiş? Dedim ben. Bilmiyorum dedi. Sorayım söylemedi. Dedim ki senin soy isim neydi? Yeni face açtım dedi. Köksal. Şimdi çocuğun soyadı Köksal. Adı neydi? Adı da Burak. Burak Köksal. Bu Burak Köksal benim hesabımı bir yerden bulmuş, almış sonuç olarak. Neyse devam edelim. Köksal. Sen evde oynuyorsun değil mi? Aynen diyor. Sen nereliydin dedim. Yerini öğreneyim. Yozgat. Anladım kardeşim. Bu hesaba hacklenmişti değil mi? Şu çocuk dedim. Evet. Hani şurada direkt cevabı alıyoruz. Bu hesap hacklenmiş miydi? Evet. Anladım, o çocuğu bir bulmamız lazım dedim. Yeni hesap alacağım. Burada da olta attım yine. Tamam bir yönlendirsene dedim ben. Tamam. Efe Recep. Benim hesabımı hackleyip bu çocuğa satan Efe Recep isimli biri. O Legend Büyük 32 mi ne? Onun sahibi. Heh. Efe Recep.
Face'e mi yazıyoruz dedim. Cümle diye bir çarı varmış. Evet, Face'e yazacakmışız. Bütün karakterlerde açıkmış. Şimdi link atsana dedim. Ne linki? Face'inin. O çocuğun Face'ini. Yokmuş. Kardeşim bu hesabın sahibi benim dedim sonra. Kanka ben öyle işlerle takılmıyorum. Benim sadece işim LOL dedi. Tamam hesabı ne yapıyorsanız da bırakın dedim. Bu hesap benim dedim. O da dedi ki hadi söyle çarı. Hala çar derdinde. Hala o beni Furkan zannediyor burada. Kardeşim ben dediğin kişi değilim. Furkan değilim dedim artık. Bu hesabın sahibiyim dedim. Okey dedi. Kaç yaşındasınız siz dedim. 16 dedim. Şimdi Skype ver görüşelim dedim. Hani bir ne oluyor ne bitiyor diye. Nasıl benim hesabı ekliyorsunuz ya dedim. Kanka dedi. Kanka filan deme bana dedim. Neyin oluyorum yani? Skype hesabım yok dedi. Face ver oradan konuşalım dedi. Ali Köksal. İlk isimiymiş. Tamam dedim. Ticket atıyorum. Size de şu an videoyu çektiğim gibi. Okey dedi. Gel girelim. Ya saçmalama dedim. İnsan benim hesabımı eklemiş ve benim onunla oynamamı istiyor. Sonra bu kardeş hacklendi zaten yazdı. Gerekirse yüksek makamlara da başvuracağım yani. Bilişim suçu yaptığı sonuçta. Ondan sonra her neyse ben girdim dedi. Ben bunun için artık ne gerekiyorsa yapılmasını istiyorum. Zaten bu tür insanlar yüzünden benim hesabım hacklendi. Leavebuster'dan ben bir haftalık ceza yedim. Onlar yüzünden altın kümeye yükselip çerçeve alamadım. Şanlı Morgana şeyini alamadım. Kostümünü alamadım. Ya gerekenin yapılmasını istiyorum Riot artık. Çünkü ben şifreyi değiştirdim. Mailimi de değiştirdim. Üstüne bir daha hacklendi bu hesap. Hani ilk hacklendiği zaman şifreyi maili değiştirdim. Üstüne bir tane daha hacklendi. Şimdi bu böyle bir mesaj alınca da benim sinirim tepeme çıktı. Ben artık bununla ilgili her şeyin yapılmasını istiyorum. Teşekkür ediyorum.